Merhaba arkadaşlar. Bugün RKS Nitro Pro elektrikli bisikletin fren ayarını yapacağız. Disk fren. Normalde bastığınız zaman sert olması lazım ve fren tutması lazım. Çok gevşemiş bu. Kızım binerken. Bu da biraz gevşemiş. Bunun insanlar bozulduğunu sanar ama öyle bir şey yok. Ayarını yapacağız şimdi. Şimdi şurada bakın, bu ön fren. Fren diski. Ön tekerdeki. Şu ortadaki 5 numara alyan kullanıyorsunuz. 5 numara. Şu ortadaki vidayı sağa doğru bu şekilde çeviriyorsunuz. Çok fazla çevirmeyin. Arkaya gel. Aynı şekilde arka frende de diskin ortasında şöyle ortadaki vidayı sağa doğru, yine şu tarafa doğru, sağa doğru çeviriyorsunuz. Denemeler yapıp bu fren tutup tutmamadığına bakarsınız. Kendinize göre olduğu zaman da sağa çevirmeyi bırakırsınız. Olay bu şekilde arkadaşlar. İşinize yaradıysa videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.